Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
İyi misiniz?
Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl?
Umarım iyisinizdir.
Umarım iyisinizdir.
Ne diyecektim ya? <laughs>
<laughs> Biz YouTube'a yeni başladık arkadaşlar.
Biz YouTube'a yeni başladık arkadaşlar.
<laughs> Annem.
Ben üçüncü sınıfa gidiyorum. Ben üçüncü sınıfa gidiyorum ve sekiz yaşındayım. Yarın üçüncü sınıfa başlayacağım.
Evet.
Tatilde olanlara e, iyi tatiller.
<laughs> Evet Hira, seni din...
Ve ben e, hep bas şarkılarını seviyorum.
Hı hı. Evet.
Bas bas kızın olayım.
O değil.
<laughs> Evet Hira, sen biraz bize kendini tanıtır mısın?
Bum bum şarkı.
Merhaba arkadaşlar. Adım da Hira. Bugün abimle bugün abimle YouTube'a yeni girdik. Annem de var.
Hı hı.
Ondan sonra da okula başlayayım.
Ana sınıfına başlayacak Hira.
Ana sınıfına.
Çok heyecanlı.
Ondan sonra da birinci sınıfa başlayacağım.
Evet.
Anlatırım.
Hı hı.
En sonunda da çantamı dört yaşındayım.
Kaç yaşındasın Hiracığım?
Ondan sonra altı yaşına gireceğim.
Evet.
Dörtten sonra altın geliyor ya.
<laughs> Olsun anneciğim, kardeşim böyle konuşuyor.
Ondan sonra da e, biz YouTube'a daha yeni girmiştik.
Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bize katılmayı unutmayın.
Evet, ben de evet, ben Ahmet Demir ve Hira'nın tatlı mı tatlı bir annesiyim. Ben de onlara yardım edeceğim, onları çekeceğim.
Ve
Başarılar diliyorum size.
Allah nasip etsin tatili olanlar
<laughs> Anneciğim.
tatilli olsunlar.
Hı hı.
Allah nasip etsin.
Hı hı.
Amin.
<laughs> Aferin kızıma. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bu kadar mı?
Görüşürüz.